sekseninci metindeyim. Jeotermal enerji e, gittikçe ısınıyor. Yani işte sıcaklık gittikçe artıyor gibidikçe olarak iken S. Siz e, gittikçe e doğru, dünyanın merkezine doğru gittikçe, merkezine doğru yani bir aşağıya gidişten bahsediyor burada. Merkeze doğru gittikçe e, sıcaklık gittikçe artıyor. Bu ısı jeotermal enerjidir. Bazı yerlerde sıcaklık artar, e, kırk dereceye kadar artar, başına, kilometre başına kırk dereceye kadar artar. Ve bu e, çok iyi bir ısı gradyeni yani ısı eğimi eğimidir. Normal bir ısı eğimi e, yirmi beş santigrat derecedir kilometre başına. Çoğunlukla eğer siz e, yaparsanız, derin bir delik açarsanız e, zeminde siz e, bulacaksınız sıcak suyu e, yerin derinliklerinde. Örneğin mühendisler e, deldi, yani aslında bu delmek, sondaj yaptı için, sıcak su için İngiltere'nin Southampton kentinde bin beş yüz metrede onlar buldu suyu, altmış santigrat derece sıcaklıkta suyu buldu. E, vardı yeterince sıcak su vardı orada ısıtmak için e, e, bin tane evi ısıtmak için e, boyunca otuz veya kırk yıl boyunca, şu boyunca. Bazı yerlerde siz e, yapamazsınız. Şurası don't have to. Siz yapamazsınız. E, sondaj yapamazsınız. E, elde etmek için jeotermal enerjiyi. Bu e, dığ içindir. Budur, dığ içindir. Sıcak su ve buharın zaten e, zeminden dışarıya çıktığı içindir. E, en ünlü örnekleri bunun en ünlü örnekleri Kaliforniya'da, Yeni Zelanda'da, İtalya'da ve İzlanda'dadır. Şuradaki in gördüğünüz gibi D D'deki dakı buradaki bütün yerleri niteledi. Bu yerlerde e, su ve buhar çok sıcaktır.
E, yeteri kadar sıcaktır ısıtmak için. İzlanda'nın e, başkentinin çoğunu ısıtmak için yeterince e, sıcaktır. Şurası İzlanda'nın başkenti, şu yeri ısıtmak için yeterince sıcaktır ya da çalıştırmak için, yani e, sağlamak, e, çalışmak için güç sağlamak, elektrik e, jeneras jeneratörlerini çalıştırmak için güç sağlamak Kaliforniya'da. Yoktur. Her zaman sıcak su yoktur derinlerde. Fakat e, vardır çoğunlukla, e, çok sıcak e, kuru kaya vardır. Elbette ki e, biz isteriz kullanmayı, bu e, ısıyı kullanmayı, fakat e, çıkarabilir miyiz onu? Get out, get it out, çıkarmak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Alamos'ta bilim insanları çalışıyor, bunu yapmaya çalışıyor. Ee, onlar e, deliyor, yani sondaj yapıyor. E doğru, sıcak kayaya doğru. Daha sonra onlar e, acak ecek, şurası am is are going to gelecek zaman, e, kıracak sıcak kayayı. Onlar acak ecek, sonra gönderecek soğuk suyu e, aşağıya doğru demek bu da. Aşağıya gönderecek ve e, o ısınacak, orası ısınacak. Şu it. Yani orayı ısıtacak, pardon. Hmm. Bu sıcak su e, geri dönecek yukarıya doğru. Geri dönecek başka bir delikten yukarıya geri dönecek. E, sıcak su olacak, will be olacak, kullanışlı olacak yapmak için, üretmek için, elektrik üretmek için ya da e, evleri ısıtmak için. Jeotermal enerji hiçbir zaman, never will be, olmayacak, olumsuz yapıyor yani. Önemli bir enerji kaynağı olmayacak. Fakat e, vardır, e, birçok yer vardır e, olan, e, çok kullanışlı olabilen, en an şu, bu da olabilen, çok kullanışlı olabilen birçok yer vardır. sekseninci metinde bu kadardı. Daha sonraki metinlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.